Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Bakan Soylu'dan Kılıçdaroğlu'na Mersin tepkisi, özür dilemedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Mersin'deki terör saldırısına ilişkin açıklamalarına tepki gösterdi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, İçişleri Bakanlığı'nda Mersin'deki polis evine yönelik saldırıyla ilgili basın toplantısı düzenledi. Bakan Soylu, C H P'nin tutuklu gazeteciler raporuna ilişkin yaptığı açıklamada doksan bir P K K, on yedi M L K P, dokuz D H K P C'li terörist var. Kılıçdaroğlu çıkıp özür dilemelidir açıklamasında bulundu. Süleyman Soylu'nun açıklamalarından öne çıkanlar şöyle. Bu terör örgütü listesini kim yapmışsa kumpası o kurmuş. Özür dilemesi gereken bir kişi varsa Kılıçdaroğlu'nun kendisidir. Kılıçdaroğlu ve avanelerinin özür dilemesi gereken milletimizdir. Görevini yapan gazetecilerdir. Kendi itiraflarını kendileri yaptıkları için Kılıçdaroğlu ve P K K'nın sözde tutuklu gazeteciler raporundan kamuoyunun önünde özür dilemeleri gerekir. Cihan Gün bu listede var mı? Var. Naciye Yılmaz D H K P C'li. Şu terör örgütü listesinde var mı? Var. Parmak izi ve diğer patlama düzeneğindeki bulgular eylemin koordinasyonunda olduğuna işaret etmektedir. Kılıçdaroğlu, ben devletten bilgi aldım derken P K K'yı örtülemeye, masanın altındaki bilgilerin kendisine nasıl geldiğini saklamaya çalışan maalesef bir zavallı ile karşı karşıyayız. C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel, tutuklu gazeteciler raporu üzerinden C H P'ye kumpas kurulduğunu iddia etti. Raporu aklamaya çalıştı. Oysa rapor Mersin'deki saldırıda adı geçen P K K'lı Dilşah Ercan'dan ibaret değil. Rapordaki isimler hapisten çıktıktan sonra eylemlerini ve bağlarını sürdürdü. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.